Evet arkadaşlar, aracımız 2014 model Renault Fluence. Enjektörlerimizin valfleri komple sıfırlandı arkadaşlar. Şu anda kodlama işlemi sürüyor. Enjektör kodunu böyle bilgisayar yardımıyla yapıyoruz. Değil mi Volkan Usta?
Evet.
Adamsın abi. Bu şekilde arkadaşlar kodlama işi yapıyoruz. Bunu neden çekiyorum? Ustalarımızın çoğu soruyor bize. Burayı tarif ederek buradan yap deriz. Aynı bu şekilde göstererek. Bu arkadaşlar Euro 5 motorlarda böyle veya Fluence'larda enjektör numaralarını, kodlarını tek tek girmenize gerek yok. Makineden kontağı açıp kapatarak bize zaten kendisi yönlendiriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu işlem bittikten sonra bize kontağı kapattıracak. Adaptasyon işlemi tamam diyecek. Fluence'lar, Euro 5'ler bu şekilde yapılıyor. Güzel bir şey. Bizim işimize geliyor. Bekleyelim şöyle biraz daha. Özellikle bu video sana Bekir Usta. Evet. Ekran koruyucuna girdi. Kontağı açınız diyor. Tekrardan şu şekilde. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi numara falan girmeden fonksiyon tamamlandığı bilgisi geldi. Bu şekilde yapılıyor.